Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet çocuklar. Bugün siz ne yapıyorsunuz?
Bardakta kule.
Kule.
Bardakta kule yapıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Dünya sen yapmayı biliyor musun kızım?
Evet.
Nasıl yapılacağını biliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Kuleyi kim önce bitirirse tabi kule de on saniye havada kalacak.
O kazanır.
Yani bitmesine yakın, tamam mı? Kim
Tamam.
Tamam.
iki, kim iki, tam kim iki yıkılmasa ona hediye alacağız.
Ben öyle yapacağım. Tamam.
Tamam.
Tamam, markete gideceğiz. İstediği bir üründen alacağız.
Tamam.
Ee, onu markette ikinci sezon çekebiliriz.
Şimdi, şimdi önce ablam başlasın.
Hayır, aynı anda başlayacağız. Ben üçe kadar sayacağım. Başla dediğimde kulenizi dişmeye, dizmeye başlayacaksınız. Tamam mı?
Elin onu ver. Bekle bir dakika.
Ben vereyim.
Hadi be.
Koy oraya. Heh, tamam.
Hadi.
Tamam, başlayalım mı?
Evet.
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 Tamam bak sayıyorum. bir, iki, üç.
İki, üç.
Dizmeye başlayın.
Beş,
Bakın önce önce bitiren değil, sağlam dizen kazanıyor. Ona göre.
Bak ben biliyorum.
İşte. Onu ayarlamam lazım.
Nasıl düşünüyordu?
Hani biliyordun dünya sen?
Böyle miydi?
Bak bak kopya çek, kopya çek kızım. Abinin ablana bak, abinin ablana bak. Nasıl yapıldığına bak.
Ya kopyacı.
Böyle.
İsa seninki çok geniş olmadı mı oğlum?
Benimki daha geniş oldu.
Yeter o yeter.
Benimki masayı kaplıyor.
Bakalım kim iki duracak bakalım. İshak'ı yıkıldı.
Da dakika bir gol bir.
Dünya dünya bak kızım, bak nasıl yapıyorlar bak kızım.
Ya kopya yok.
Kopya yok.
Kopya varsa. Dünyayı affedin, yapacak bir şey yok. O da küçük.
Dünya küçük neyse abim yapsın ne?
Helin, Helin güzel gidiyor.
Abi.
Helin güzel gidiyor.
Ona bak.
Dünya aferin, bir şeyler ortaya çıkarıyorsun.
Ana güzel.
Başka?
Üst üste koy, üst üste koy, bak bak.
Şimdi korkuyorum düşecek diye.
Böyle mi?
Ben de kork.
Öyle değil, öyle değil kızım.
Öyle değil o değil.
Böyle.
Helin güzel gidiyor.
Böyle mi?
Bak abla nasıl yapmış, bak abla nasıl yapmış.
Elim titriyor.
Dünya sana yardım edeyim kızım. Edeyim, kopya vereyim sana. Helin'e, dünyaya kopya verebilir miyim çocuklar?
Öyle yeter la boyumu açacak.
Dünya bak kızım bak bak. Şöyle yan yana koy hepsini.
Masamız büyük olsaydı.
Yan yana böyle, tamam mı? Böyle üst üste koy.
Abu.
Şöyle. Tamam.
Yemin ederim gideceğim.
Baba benimkini yerden verirsin.
Sonra üstün, şu, üstüne koy, üstüne koy, üstüne koy.
Baba benimkini verirsin.
Hayır ikisini, hayır kızım. İkisini, hepsinin ikisinin üstüne bile koy.
Hı, tamam.
Tamam.
Baba bana benimkini yerden verir.
Evet dünya bitiriyor.
Nasıl ya?
Helin de bitiriyor.
Ha, benimki çok iyi kaldı.
Abin de bitirmeye çalışıyor.
Çalışıyor. Benimki.
Ee,
Ay.
Baba benimkini ver.
Bakalım.
Baba benimkini ver.
aa. Aa.
Ne oldu? Dünya sen çok geriden gittin.
Devam et, devam et kızım, devam et. İyi bak.
Huu.
Bitmedi, bitmedi. Karton bardağım devam ediyor. Herkese eşit.
Karton bitene kadar.
Evet, herkese eşit.
Oo. Çok büyük sıkıntıya girerim ya. Baba böyle yanlamasını yapabilir miyim?
Biri bana yerdekini vermesi lazım.
İnal, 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 inal.
Baba böyle, baba böyle yapabilir miyim yanlamasına tekrar?
İnal. Hayır yok, yanında daha mesafe var.
E daha nereye koyayım?
Hayır, şuradan çıkabilirsin.
Nerede benim bardağım?
Ya ne?
Benim bardağım nerede? Benim bardağım.
Yere mi düşürdün kızım?
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Yok, yerde yok.
Ha şu benim. Bu benim.
Al işte ya.
Hayır, o dünyanın, o dünyanın.
Ya o benim. Benim. Bunlar benim olsun.
Aa gidiyor.
İsa seninki düşecek mi oğlum?
İnşallah düşmez. Düşerse bir de onu da yapması var.
Helin de gayet güzel diziyor.
Huy.
Vallahi İsa seninki yıkılacak gibi oğlum.
Hı, hı.
Aha.
Uy, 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 uy.
Dünya devam et, dünya devam et. Helin iki de az kaldı, Helin iki de az kaldı.
Gitme, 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 gitme.
Helin seninki de yıkılacak kızım, öne doğru gidiyor.
Ya.
Aha. <laughs> Aha yıkıldı. Abin iki kaldı, abin iki kaldı.
Hey, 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 hey. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah.
Dünya devam et kızım, yanından diz kızım bak.
Bismillah.
Bak böyle koy. Dünya, dünya, dünya yanına koy, yanına koy kızım.
Aa gitti.
Böyle yanına koy.
Oy, oy. Gidecek, gidecek.
Devam et, devam et, devam et.
Oo.
Bence dünya sağlam yapıyor, yavaş yapıyor. Sizin gibi acele değil.
Uy, uy, düşme, düşme, düşme.
Bitmedi, daha kartonu bitmedi. Bak daha var, daha var.
Ya bit artık kalk.
Aha! Yıkıldı.
Nane yiyecek Allah'ım. Hadi bakayım.
Benimki ay babama çok güzel olmamış ama şöyle duruyor.
Hadi bakayım. Ben hızlı moduma geçiyorum. Yoksa nane yiyeceğim.
Helin sen iki yıkılabilir kızım bak.
Evet.
Çok büyük yaptı o.
O benim.
Devam et dünya, aferin, böyle yavaş yavaş yap.
Hıyar, hıyar, hıyar.
İsa seninki gene sallanıyor oğlum.
Biliyorum.
Yıkıldı yıkılacak, yıkıldı yıkılacak.
Lan.
Helin daha eksiğim var.
Evet var.
Hadi az kaldı kızım, yapacaksın. <laughs> İsaki gene yıkıldı.
Ay!
Son bir bardak.
Ya benim kartonlar
Evet, Helin, Helin'in bir tane kaldı. Helin'in bir tane kaldı.
değil mi?
Abo!
Aa!
<laughs> Devam et, devam et. Pes etmek yok, pes etmek yok. Yıkıldı Helin iki.
Pes etme yok, bam bam bam.
Vallahi dü- dünya kızım seninki helal olsun.
Dünya çok iyi gidiyor.
Lan dünya yavaş yap kazanacak Allah'ıma.
Yavaş yapıyor ama sağlam temellere imza atıyor. <laughs>
Hıyar hıyar hıyar.
İshak oğlum abo.
Hangisi?
<laughs> Dünya sen onlara bakma. Dünya kızım sen onlara bakma. Sen devam et, sen devam et. Bak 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 böyle yap, böyle yap, böyle yap, böyle yap.
Allah'ıma kız çok güzel gidiyor.
Bak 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 bak.
Ben dedim belki bu yarışı ben kazanırım.
Dur kızım dur. Bak bak şuraya da bir tane koy.
Ya düşme.
Şöyle koy. Şöyle koy.
Ya ama ya.
Tamam bak. Kimseye söyleme tamam. Bak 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 bak.
Korktum.
Böyle devam et. Böyle üst üste koy. Devam et, devam et.
Eee hangisi bizim kartonlar?
Yavaş yavaş koy. Yavaş koy. Hayır oraya değil kızım, oraya değil.
Ya eli ne ara oraya gidiyor?
Buraya buraya buraya. Bitiyor bitiyor, devam et devam et kızım. Ah. Hayır hayır kızım önünde. Burada burada.
Şunlar benim.
Devam et, devam et Dünya.
Bana bakma bana bak.
Benimki bitti.
Hayır bitmedi. Temelin daha yarımda kalmış.
Ay ben şuraya. Nasıl?
Tabii ki bak. Karton bardağın var daha. Devam et.
Ben yanlış dizmişim.
Aa, ay, aa!
<laughs> Dünya ver koyayım kızım.
Şunlar nefesin gidiyor.
Benki bitti.
Ver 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 ver.
Bitti.
Hayır bitmedi. Senin eksiğin var.
Nasıl?
Ya.
Tabii bak yerde kartonların var.
Bebe ama bu eski şura.
Al onları. Koy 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 koy. Evet evet.
Gitme bak.
Ben kazandım.
Hayır kazanmadın. Devam et Dünya. Bak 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 böyle böyle. Böyle devam et tamam mı? Bak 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 bak.
İşte ben de devam edeyim.
Dünya yavaş koy kızım, yıkacaksın.
Hmm.
Aa! Bitti. Bitti.
Aha yıkıldı, gene yıkıldı. Bitmedi bitmedi. on saniye durması lazımdı. Devam et.
E bu.
Dünya bir, iki, üç, dört.
Lan düş.
Dünya kazanıyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ha benimki.
Dünya kazandı. Alkışlar. Aferin kızıma. Tamam dur sen dur.
Ya benimki de bitti.
Sen dur. Sen dur Dünya, elleme tamam dur.
Dur.
Benimki de bitti.
La la du da du du.
Seninki?
Bitti.
Kızım seninki yanlışlık var sanki.
Hıya hıya hıya. Hıya hıya.
Yok.
Niye böyle oldu?
Baba yerde iki üç tane var.
Bak gördün mü eksik, getir getir onlar Helin'in.
Anne ben kazandım. Ben kazandım.
Evet.
Ben ben iki de on saniye durdu.
Durmadı seninki ikinci saniyede yıkıldı. Dünya kazandı.
Tamam tekrar yap.
Aha aha. <laughs> Heli kaybetti gene.
Anne baba. Baba baba baba.
Evet ikinci abin oldu.
İkinci.
Üçüncü Helin. Evet arkadaşlar şimdi dünya birinci oldu. Tebrik ederiz. Alkışlayın kardeşinizi. Hadi bakalım. Aferin kızıma. Favorimsin kızım.
Başlıyor.
Şimdi bak dur başlama başlama indir. Şimdi ikinci ile üçüncüyü belirlememiz için İshak'la Helin tekrardan yarışacak. Tamam mı? Ben başlı ama hayır olmadı, başla demedim. İndir indir indir.
Bir.
Dur bir dakika. Desteği bozdum.
Heh. Şimdi sayıyorum, tamam mı? Başlıyorsunuz.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Evet şimdi gene İshak başladı. Helin de başladı. Helin düzgünce ne koyarsan bir şey olmaz.
Bozarsa. Hey.
Bak dünyayınkine nasıl olmuş değil mi kızım? Aferin kızıma. Nasıl yaptın?
Abo.
Güzel yaptın değil mi? Kim yardım etti sana?
Baba.
Aferin ben yardım ettim evet. Ama öyle yapma bak yıkarsın.
Ay düş.
Yıkma dur bekle. Evet İshak gene devam ediyor. Helin, Helin ayağa kalktı. İshak'ın bir tanesi yıkıldı. Evet. Helin de devam ediyor. Güzel gidiyor.
Allah.
İshak heyecan yaptı, yıkılıyor. Helin ikinciliğe doğru gidiyor. Heyecan yapma kızım.
Abi, abi, abi.
Sakin ol, sakin ol. Dünya abisini destekliyor.
Bismillah.
Bismillah.
Bir şey diyeceğim, bende eksik var.
Nasıl eksik var?
Abi kazandı.
Üç tane var.
Evet, eksik var.
Eksik.
E bende de eksik.
Dur dur al al al.
Yere düştü yere.
Bende de eksik.
Hayır dur.
Ya bende de eksik.
Tamam dur.
Ve son.
Ben saymıyorum, bende de eksik.
Tamam eksik dur. Şöyle yapalım. Aha, aha bak yerde İshak. Yere düşmüş oğlum iki tane. Al onları.
Dört, beş, altı tane.
Bir, iki.
Al onları sen şimdi. Hayır olmadı elin.
Ya.
Dur. Haksızlık oldu.
Dur
Hayırdır?
Dur.
çıkartayım şunları.
Çıkar onları geri. Şu
Bekle.
Şöyleydi.
dur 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 öyle değil. Şunları al.
Benimki tam şöyle
Niye baba o kadar değildi?
Onları ikini de indireceğim.
E bak olmuş.
Bekle. Dur. İndir. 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 indir.
Tamam.
Tamam. Şimdi tekrardan başlayın hadi. Evet.
Abi, abi.
Evet. Biri ikinci mi üçüncü mü kim olacak belirliyoruz.
Ah, ay.
İshak heyecan yaptı, yıkılmayacak.
Bismillah.
Az kaldı. Bir. Sayacağım dur. Koyduktan sonra sayacağım ona kadar.
Abi kazandı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Allah'ım gitme.
Evet ikisi de yıkılmadı. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam mı?
Diyoruz.
Üstüne ters koyacağız.
Ben koyarım.
Bekle.
Ama ben de söz koyacağım.
Baba yıkılır.
Ben ilgilendim, yıkılmayacak.
Yeminime yıkılır.
Temeli sağlam yapsaydın. Hadi başlayın.
Ben sağlam yaptım.
Kim koyacak?
Ay ay.
Nasıl koyacağım? Böyle mi koyacağım böyle mi?
Öyle tersine evet.
Böyle.
Evet.
Ay.
Ama baba ben de koyayım.
Elim titriyor.
Benimki.
Ama abi kedi
İshak yıkacak.
Koydum mu düşer?
İshak.
benimki çok küçük olmuş.
İshak ikinci oldu.
Ama benimki çok küçük olmuş.
Helin daha koyamadı. Koy kızım koy.
Ben de kızım.
Hayır dur.
Ay, ay dur, dur bekle, yıkma.
Olur ya.
Yıkma bekle.
Evet devam et.
Ya benimki çok küçük olmuş.
Bekle dur.
Hadi Helin seni bekliyoruz.
Düşür.
Koydum mu biter.
Ben koyayım mı?
Ay.
Aha yıkılıyordu. Az kaldı. Kızım yavaş yavaş koy.
Hala bak.
Zaten üçüncü oldun. Yapacak bir şey yok. Sakin ol.
Yani. Koy koy.
Aferin.
Tam üçüncü.
Şimdi video...
Say. O benimki de durdu.
Dur, dur, dur.
Düşmedi.
Dur yıkma.
Dökülmedi.
Yıkma bekle.
Tamam şimdi ne dökülmedi?
Dökülmedi. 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 Bir,
Tamam
Ama bekle
bir
ama önce abin
bitir.
tane daha. Bir tane daha.
koydu. Önce abin koydu.
Bir tane daha. Bir tane
Önce
Hayır bitti bitti.
daha.
bitirdi, nasıl koyayım?
Abin ikinci oldu.
Bir tane daha.
Tamam.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Hayır.
Bir tane daha.
Helin bertini çıkar.
Düşene kadar.
Ne bitene kadar?
Düşene, e, düşene kadar benimki
Ya yıktı.
Hayır olmaz öyle.
düşecek. Bana ne?
Hayır bitti.
Hayır.
Hayır kaybettin.
Üçüncüsün.
Ya baba.
Üçüncü oldu.
Düşecek.
Tam bir dahaki videomuzda da tekrar bunu yapalım.
Ya baba.
Tamam. On... İsa onu tekrar koy oğlum oraya.
Ödüm koptu.
Ya baba benimki küçücük oldu.
Kızım küçücük oldu ama senin boyun kadar oldu.
Evet ya.
<laughs> Hayır dur.
Anca o kadar oldu.
Yıkma bekle.
Bekle.
Dünya bekle, dünya bekle, dünya bekle.
Tamam. Şimdi şimdi videomuzu sonlandırıyoruz. Arada abone olmayı unutmayın.
Dünya bekle.